Arkadaşlar tamirde VOLTA V S M elektrikli skuterimizi beyni, anakartı sahibi yıkamış. Yıkadıktan sonra her yeri eroz olmuş. Arkasında yine de temizledik. Bayağı şey vardı burada. Şimdi MOSFET'leri de çıkarttık. Tek tek kontrol edeceğiz. Sonra kartta yanık yerler varsa değiştireceğiz. Temizlenecek P C B'si. Burada iki tane aynısında. Birisinin motoru bozuk. O da tamir oluyor. Birisi de şu anki tamir edilen beyin. Motoru da ustamız tamir ediyor. İnşallah bitince tekrar video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, inşallah beyni kurtardık. Kondansatörler değişti. Şurada bir tane direnci değişti. Ve ufak parçaları değişip kart komple temizlendi. Ve bu şekilde inşallah kurtardık. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Çalışıyor. Yapamadığınız e, tamirler olursa beyin, anakart, ekran, motor, gaz kolu falan filan, elektrikli skuterler, motorlar, bisikletler, böyle çocuk arabası fark etmez. Hepsini tamiri yapılıyor. İletişim numaralarımızı videonun açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz.